E, KESK olarak e, işlerinden ihraç edilen kanun hükmünde kararnameyle, onu da hatırlatalım isterseniz, OHAL döneminde, yani işte e, sözde darbe girişimi e, süresi içerisinde e, OHAL ilan edildi ve bu çerçevede kanun hükmünde kararnamelerle işlerinden e, ihraç edilen kamu emekçileri oldu ve sayıları oldukça fazla. Şimdi e, Fethullah Gülen cemaatine üyelere yönelik sözüm ona gerçekleştirildiği söylendi ama tüm toplumun tüm kesimine yayıldı bu kanun hükmünde kararnameyle ihraçlar. Siz de KESK olarak altı kentte önümüzdeki günlerde e, yürüyüş düzenleyeceksiniz. Öncelikle isterseniz biraz kısa bir değerlendirme alalım e, K H K'lere ilişkin.
E, e, tekrardan iyi yayınlar. E, üye, üyelerim adına da e, bütün izleyicilere saygı ve sevgiyle e, selamlıyorum. on beş Temmuz e, darbe e, girişimi sonrası yayınlanan e, OHAL K H K'leriyle yaklaşık olarak yüz elli bin kamu çalışanı e, farklı kanun hükmünde kararnamelerle e, kamuda çalışıyor iken e, gece yarıları yayınlanan e, kanun hükmünde kararnamelerinde adı bulunan bütün kamu çalışanı arkadaşlarımızın e, ihraç edildiğini öncelikle e, ifade etmek istiyorum. O dönemin e, ülkeyi yönetenleri, yetkilileri OHAL sürecini şu şekilde değerlendirmişlerdi. Evet, yirmi Temmuz iki bin on altı tarihinde OHAL'ın ilan edildiği günün gecesinde e, Türkiye'de en yetkili şahıs e, şöyle bir ifade kullanmıştı. OHAL'i kendimize karşı ilan ediyoruz. Ancak e, ilerleyen zamanlarda OHAL K H K'leri yayınlandıkça OHAL'in bu ülkede muhalif olan e, sürece, iktidarın yönetimine eleştirileri olan bütün kesimleri de dahil ettiklerini e, işin açıkçası gördük.
Evet.
Biraz önce ifade ettiğiniz Gülen cemaati e, ile e, zaten e, e, KESK hiçbir şekilde yolu kesişen e, bir e, cemaat değil, olması da mümkün değil.
Evet.
Bizler tam da bu cemaat ve tarikatlara karşı bir e, mücadele süreci yürütürken bizlerin de e, aynı potada e, bizleri de eritmeye çalışmaları bizim açımızda asla kabul edilecek bir e, durum olmadığını öncelikle ifade edelim.
Evet.
E, şunu e, öncelikle söylemek istiyorum. E, siyasal iktidarın hukuksuz uygulamalarına, adaletsizliğini, yolsuzluklarına, hırsızlıklarına, yalanlarına, hilelerine, açığa almalarına, sürgünlerine, adli idari soruşturmalarına, o haline, K H K'lerine, ihraçlarına ve tutuklamalarına ve toplamına öncelikle yazıklar olsun demek istiyorum ve sonrasında teslim olacağımızı, korkacağımızı, geri adım atacağımızı, diz çökeceğimizi, biat edeceğimizi, kul köle teba olacağımızı, kader fıtrat diyerek mücadelede vazgeçeceğimizi, aç kalacağımızı, ağaç kökü yiyeceğimizi, yalnız kalacağımızı düşündüler. Yani bunlar bunu düşünürken, böyle olacağımızı arzularken biz hep şunu söyledik. Bizim e, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonumuz var. Bizim Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'na bağlı sendikalarımız var. Bizim yoldaşlarımız var. Bizim kendi içimizde örgütlü bir dayanışma yapımız var. Bizim ailelerimiz var. Bizim bir mücadele geçmişimiz var. Dolayısıyla niçin ihraç edildiğimizi bizler biliyoruz, ancak bunlar çok şeffaf, net bir şekilde basın ve kamuyla paylaşmıyorlar. KESK evet bir emek örgütüdür.
Peki değerli, değerli Karagöz, değerli Karagöz, e, süremiz biraz kısıtlı olduğu için hemen e, isterseniz ikinci sorumu sorayım. Şimdi e, KESK olarak evet iktidarın bu politikalarına karşı olduğunuzu yıllardan beridir e, alanlarda gösteriyorsunuz ki e, bölgesel olarak da işte bazı kentlerde şu anda e, kanun hükmünde kararname ile işinden e, ihraç edilenlerin eylemleri e, her hafta devam ediyor. E, KESK olarak altı kentte aynı anda başlatacağınız yürüyüşe ilişkin özellikle neler söylemek isterseniz, detayları paylaşmak isterseniz eğer varsa çağrınız tüm e, kamu emekçilerine, e, işçilere, yani dayanışma çağrınız varsa e, kısaca onları da dinlemek isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Elbette e, aslında bugüne kadar e, bu KESK yönetimi döneminde e, yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Adalet Bakanlığı önünde e, Türkiye'nin genelinde ihraç edilmiş KESK'li e, ihraç arkadaşlarımızla bir adalet arayışımız oldu. Kitlesel bir basın açıklaması gerçekleştirdik. Orada hem e, siyasal iktidara hem Adalet Bakanlığı'na bir çağrımız vardı. Bu çağrımız yanıtsız kaldı. Bu yılda üç Eylül iki bin yirmi beş tarihinde yine aynı şekilde Türkiye'nin dört bir yanına gelen ihraç arkadaşlarımızla, KESK'li ihraç arkadaşlarımızla yine bir adalet çağrımız ve hukuk arayışımız oldu. Yine bu çağrımız da karşılıksız kaldı. Elbette biz e, haklı mücadelemizin arkasındayız ve bu mücadeleyi artık e, kalıcı ve bütün arkadaşlarımız görevlerine dönünceye kadar da sürdürme noktasında bir kararlılık içerisindeyiz.
Evet.
Dolayısıyla on üç Ekim günü e, Amed'de başlatacağımız yürüyüşümüz kitlesel bir basın açıklamasıyla e, bir basın açıklaması yaparak Amed ilinden ayrılacağız. Yine e, Şanlıurfa ilinde çok sayıda arkadaşımız ihraç edilmişti. Şanlıurfa'daki emek ve demokrasi güçleriyle ihraç arkadaşlarımız, KESK'li üyeler heyetimizi karşılayacak. Burada da akşam saat on sekizde yapacağımız basın açıklamasıyla günü tamamlayıp e, Urfa'da konaklayacağız. Ertesi gün gene çok sayıda üyemizin e, hukuksuz bir şekilde ihraç edildiği Adıyaman iline geçeceğiz.
Evet.
Adıyaman'da e, öğle saatlerinde yapacağımız bir kitlesel basın açıklamasıyla birlikte kitlesel bir uğurlamayla Gaziantep'e gönderilecekler. Tabii illerin e, giriş yerlerinden e, kent merkezine doğru da her kentte bir yürüyüşümüzün olacağını e, burada e, belirtmek istiyorum.
Evet.
Yine e, Gaziantep'te gece konaklayıp ertesi gün sabah e, Adana'ya hareket edeceğiz. Adana'nın e, kentin girişinde inip kent meydanına kadar basın açıklamasını yapacağımız alana kadar e, bir yürüyüşte e, taleplerimizi e, hem yürüyerek hem de ilerlerken basın ve kamuyla paylaşmaya özen göstereceğiz. Aynı gün e, arkadaşlarımız bizi, e, ihraç arkadaşlarımızın da bulunduğu heyet içerisinde bizi e, Mersin'e uğurlayacaklar.
Evet.
Mersin'de de e, basın açıklamamızı ihraç üyelerimizle e, kentin emek demokrasi güçleriyle, siyasi partilerin katılımıyla, destekleriyle yapıp e, geceyi Mersin'de geçireceğiz. Bir sonraki gün sabah erken saatlerinde on altı Ekim sabahı Mersin'de çıkarak e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önüne gelmeye çalışacağız.
Evet.
Evet, biz birkaç defa hani e, Adalet Bakanlığı önünde taleplerimizi gündemleştirmeye çalıştık. Ancak yargı buna, e, siyasallaşan yargı hiçbir şekilde cevap vermedi. Bu sefer de yasama organı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde Türkiye'nin dört bir yanında gelen ihraç arkadaşlarımızla birlikte kitlesel bir basın açıklaması e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde yaparak, Dikmen kapısında e, yaparak e, oturma eylemine geçeceğiz.
Peki.
Çünkü gerçekten bu konuda haklıyız. E, haklı olduğumuzu ifade ediyoruz. Bu konuda da ısrarcıyız.
Evet.
Bu adalet arayışı gerçekten bizim bu yürüyüşlerimiz, bu açıklamalarımız, bu değerlendirmelerimiz, bu eylemlerimiz tamamen barışçıl eylemlerdir. Biz sonuç almak istiyoruz. Bu anlamıyla da bunu son güne kadar bütün arkadaşlarımız görevlerine iade edilinceye kadar bunu sürdüreceğiz. Burada e, sizin de aracılığınızla bütün e, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu üyesi olan bütün yol ve mücadele arkadaşlarımı e, bu yürüyüş güzergahı olan kentlerde e, bugün bizlerle ihraç arkadaşlarımızla dayanışmada bulunmaya, katkı sunmaya davet ediyorum.
Peki. Eylemler, evet. Peki. Çok
E, ve basına da, basın emekçilerine de çağrımızdır. Haklı mücadelemizde e, sesimiz, sözümüz olun. Geniş kitlelere e, haklı talebimizi açıklayabilmenin olanakları yaratılırsa çok iyi olur diye ifade ediyorum.
peki. Peki.